Hasan Av'dan herkese saygılar, sevgiler. Arkadaşlar meramızı göstereyim. Bu kayaların önü daha derin, daha güzel balıklar yapar. Vadimizi gösterelim arkadaşlar. Tabi yürüme mesafesi çok olduğu için yürüdük geldik buraya. Şimdi şu açıktan açığa doğru sallayacağım. Diğer taraftaydı kayalık. Bakalım. Arkadaşlar şimdi kalamar bacağı takacağım. Nasıl takacağım onu size tam net olarak göstereyim. Şimdi şöyle bir kameramızı buraya koyalım. Sanırım görünüyor. Arkadaşlar kalamar bacağı takımımızı göstereyim. 150 gram kurşun. Makine sörf makine. Arkadaşlar kalamar bacağını bu şekilde takıyorum. Güzel bir sağdan bir soldan geçirip ondan sonra şu uç kısmını yem ipiyle sarıyorum. Ben yemi büyük takıyorum. Yani şu an aynı canlı gibi duracak bu. Suyun altına indiği zaman sinarit görürse yapışır. Hiç affetmez. Arkadaşlar yemimiz böyle bütün. Tabi bunları da kullanıyorum. Şu an önce kafaları kullanıyorum. Kafaları daha işime geliyor. Canlı gibi duruyor kafaları. İğnemizi şöyle şuradan tuttuk. Bir buradan geçirdik. Bir buradan geçirdik. İki yeter. Bu arada hani gözüme çalı geldi. Çok fena acıyor. Da şu an daha yeni görmeye başladım. Sağ gözüm görmüyordu 2-3 saatten beri. Çok ciddi bir darbe yedim. Arkadaşlar takımımız bu şekilde gösterelim. Bunu özellikle hani fangiri mercan atıyorum. Burada iri fangiriler var. Şöyle göstereyim. 60'lık misina florokarbon kullandım. İkili kurşunu altta. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Meramızı gösterelim. Şimdi oltamızı atacağım. Haydi rast gelsin. Evet arkadaşlar, saat 3 avı bitiriyoruz. Tek oltayla böyle şu kadar iskadroz, maviş, kupa, mırmır. 5 saatlik bir av yaptık. Bu kadar balık daha kalsak yakalarız ama yeter bu kadar, ancak yeriz. Şu ortada da balık var. Herkese rast gelsin arkadaşlar. 3 atış, 3 balık. Melonlara bakın arkadaşlar. 300-400 gram büyüklüğünde. Ay maşallah. Yusuf abi güzel bir tane fangiri aldı. Fangiri yavru mercan.
Ah, şöyle.
Akıntı sol akıntı.
Evet abi, normal değil. Normalde hep sağa akar.
Komple sol akıntı.
Çok güzel melanur var ya suda.